Su aşağıdan basmış da buraya.
Nekardan gelmiş işte.
Aşağıdan basmış. Hmm.
Evet arkadaşlar, bakın böyle bahçeleri sel vurdu. Yani sular altında kaldı bahçemiz. Ektiğimiz diktiğimiz her şey gitti. Metin de gülüyor burada. Hayret bir şey ya. Bakın şöyle. Şurası yol. Şurası yol. Bakın komple kapanmış. Su dolmuş. Buralar hep bahçeler sular altında. Ektiğimiz diktiğimiz her şey geç gitti. Aha. Çocuğu sel aldı. Şurası da bizim bahçe. Bakın sırıklar suyun içinde.
Burada.
Yani öyle az uz yağmurla burayı su basmıyor. Çok fazla yağmur yağdı.
Sevda bizim şeyi götürmüş ya.
Neyi?
Bizim borular, boru, boru şeyini nereye götürmüş su baksana. Nasıl oluyor bu iş?
Boru ne ya?
Ya bu sandık yok burada. Sandık nerede? Sandık nerede duruyor görmüyor musun?
Aa, bizim sandığı nasıl sökmüş? Bakın arkadaşlar, şurada barakanın dibindeydi sandık ve yüksekteydi o.
Sandığı götürmüş o. Kirazın yanında. Sandığı almış buraya.
Sandığı sürüklemiş.
O su götürüp oradan almış.
Çok ağır bir de o nasıl götürmüş onu?
Fakat nasıl götürdü ya?
Sen bizim bahçede bir şey yok diyorsun. Olmaz mı? Götürmüş. Sandığı, sandık çok ağır. Nasıl kaldırmış onu? Eyvah eyvah. Her şey şey oldu. Baraka battı.
Şu abi bir arayayım bakayım.
Tüh. Aramıştır onu çocukları ya. Söylemişlerdir.
Aramaya gerek yok o zaman. He?
Hı hı. Bu bence suyun çekilmiş hali bak. O su almış sel onu aşağıya doğru götürmüş.
Hmm.
Çekilmiş biraz.
Eyvah eyvah.
Praktisch da einer kurz am Überschlagen. Da einer an dem da.
Ah, okay, und dann ist heißt es,
Und da war aber alles, da hat man
Beyaz bir şey gelmiş bizim barakanın önüne bak.
Fleisch, alles, alles unter Wasser.
Ja, aber also gestern Abend. Früh wahrscheinlich.
Ne yapıyorsun?
Geri çekeyim bakıyor.
Ha.
Geri çekiliyor mu geliyor mu diye çekiyor.
Bence bu su geri çekilmiş. Çünkü o nasıl geri çekilmese o yüzecek koca ağır şey.
Baksana bak. Be beyaz bir şey gelmiş oraya. Baksana diye bizim bahçenin dayı da biz beyaz bir şey gelmiş. Baksana orada ne var. Ne bu? Baraka mı gelmiş oraya? O sandalye burada baraka gelmiş oraya. Ne bu?
Bu ne gel bu ne gelmiş buraya?
Ben ne bileyim ben bak. Bu gemi gelmiş herhalde.
Bu ne ya gerçekten?
Ben ne bileyim ben.
Allah Allah.
Bizim hakikat sandığı nasıl götürmüş bu sandığı oraya kadar?
Bu sandık çok ağır. Bu sandık yerinden kalkmıyor.
Ya?
Evet arkadaşlar, şu üzeri yeşil olan büyük bir şey sandık. İçinde malzemeler var.
Tabut gibi.
Çok büyük ve çok ağır, büyüklüğünden ziyade çok ağır bir şey.
Hmm.
Onu yüksek yerdeydi o. Onu almış götürmüş. Bu neymiş gerçekten ya?
Bir şey götürmüş, ne bileyim.
İlginç bir şey bu. O kadar ektik diktik fasulyeler, biberler, her şey gitti. Böyle olacağını bilsek hiç ekmezdik. Bakın böyle. Alın bakın. Girilmiyor buraya. Arabayla girdiğimiz yer. Tüh. Bakın tabii öyle buraya doğru her yeri su basmış. Sel almış.
Ya. Bakarık dedi.
Nüküs Furkan olan Honek'ten aşağı.
Bakarık hadi ararım ben sana, hadi görüşürüz. Hadi, hadi görüşürüz. Tamam arayacağım birazdan hadi.
Evet arkadaşlar bakın böyle <laughs> otun içi e, suyla dolu ya buralar, ördekler yüzüyor.
Allah. Ya da ot gibi. Ya
Ay ağlanacak halimize gülüyoruz gerçekten, çok fena.
Garten ist nicht schlimm, aber Geräte gehabt, Motorgeräte. Da und da drin.
Oo. Coştukça coşuyor.
Yerlerden bile biraz su akıyor bak daha almıyor daha suyu.
Ha. Ya.
Silahını tutulmaz mı? Oy.
Artık şey almıyor. Oy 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 oy. Kanaliza kanalizasyon almıyor suyu.
Evet.
Ortaya götürmüş abi orta.
Oo, oo bir şey yok diyor.
Ha? Nereye çıkmış su ya?
Anam ay. Bismillah, camiye çıkmış su.
Şuna. Vallahi billahi.
Giden gelen.
Aha.
Ha, baksana su nereye çıkmış.
Şu anda bir şey yok. Eğlenceye gidiyor.
Giden de var ha kermese.
Gitmez mi o zaman? Bize sığır lazım.